Herkesin mahkemesi kendi vicdanıdır. Anlattıklarım hakim abi hicranımdır. Yerle yeksan mıdır adalet? Kuytu köşede cinayet. Hidayete ermek acaba esah mıdır? Mahkum nereden bilebilir ki gökyüzünün rengini? Silah sesiyle büyüyenler dinlemedi dandini. Bir yanım Rahmani, diğer yanım şeytani. Bu davaya adadım kendimi meccani.
Adalet tartısı vicdan bilenmez, eksiği artısı doğrular silinmez. Hak ve hukuk için haykıramaz ölüler. Bu yaşayanların ebedi bir görevi.
Mahallem varoş, suç kokar bu bedenim. Ailem, kardeşlerim, yaşamaktır tek nedenim. Umudumdu hayalim, geleceğim aydınlık olur. Umduğumdu bulamadığım karanlıklarda kaybolur. Beş kuruşa alınıp satılan bedeller, ihanetle şerle mutluluğumuzu engeller. Oksijen yerine
Yaşlı kurtarıyor. Epeydir iş vermiyordu sana. Ciddi bir şey mi?
Ya muhakkak öyledir de Cevdet Başkan'ı bilmiyor musun? Adamın ağzından laf almak ne mümkün. Bir tane araç var, onu parçalamamı istiyor.
Aa, iyi. Onunla aramızı iyi tutmakta fayda var. Sen bir öğren bakalım. Araba kiminmiş, mevzu neymiş?
Soru yok diyor ya.
İşte tam da bu yüzden öğreneceksin ya Pusat.
Yok hakim bey, dertlerimiz çok. Kaldırım taşları olacak benim evim. Mahkum nereden bilebilir ki gökyüzünün rengini? Silah sesiyle büyüyenler dinlemedi dandini. Bir yanım Rahmani, diğer yanım
Azem'i de görüyorsun değil mi? Bizden şüphe ediyor. Ben sana söyledim gitmeyelim diye.
Asıl gitmeseydik şüphelenecekti. Onu azıcık tanıyorsam ortalığı yakıp yıkacak ama bakalım ne zaman.
Boş versene onu ya. Çoktan yumuşadı o. Bence şu an tam zamanı. Gidelim harbi ısıralım onu.
Aptal olma. Sen daha ne olduğunu anlamadan dişlerini söker alır. Temkinli davranacağız.
Aha. Cevdet abi atmış aracın bilgilerini. Yenge biz bu işi kime verelim?
Şu çocuğun adı neydi? Cuma mıydı? Ona ver. Çok dolandı bizim kızın etrafında.
Hangi kız ya?
Yeliz'i diyorum.
Hak ve hukuk için haykıramaz ölüler. Bu yaşayanların ebedi bir görevi.
Yaşananların hiç izahı yok. Hakim bey, dertlerimiz çok. Kaldırım taşları olacak benim evim. Yaşananların hiç izahı yok. Hakim bey, dertlerimiz çok. Kaldırım taşları olacak benim evim.